Yani benim bir kere bu his yüzünden 45 dakika tuvaletten çıkmamışlığım var.
Kardeşim kalk git, gelirse bir daha yaparsın.
Ya
Hayır ama işte onun zevki orada.
Düşerse donla.
Ha.
Ya mal mısınız oğlum ya?
Tam böyle geldi ya.
Oğlum 22 yaşında da ben şey dedirtmem millete, altına sıçmış dedirtmem Onur. Yanlış anlama.
Ha. Ha.
Fikir versin.
Das Auto.
Seviyorsa çocuk sıçmayı.
Hani korsan arkası.
Bir söylentiye göre Fako 5 saat sıçmış bir ara.
3 kilo çokomel miymiş neymiş?
<laughs> Uyuyakalmış diyorlar. <laughs>
Gördük kaldık.
Allah Allah ya.
Oğlum, adamların B geleceği bilmedikleri ne kadar belli.
Ben biliyorum da geldim buraya.
Vallahi ne kadar.
Ya sen biliyorsun diyor değil mi? Allah seni kahretsin amına koyayım.
Lan benim ellerimde görmedim.
Kanka beleş vandal var Özgür.
Yok yok.
Salak mısın?
Mermi alıyor kanka, mermi alıyor.
Allah Allah.
Durun durun ben vururum.
Abi bot geliyor.
Kır onu.
Flash'ım var.
Çok iyi flash kanka.
Kör olmuş.
Yakın lan yakın.
Hakan.
Oğlum ben.
Role bak.
Aldın aldın, korkma korkma.
Oradan gelemez kanka.
Oğlum Hüso yeni mi başladı?
Oğlum cross koydum bekliyorum. 40 canı var.
Kaç mermi harcadın ona amına?
Duvara sıktım.
Hiç A oynamıyoruz gibi ama neyse.
Evet bir A oynayak ya.
Hayır sen oynama iyi.
Nasıl ama köpeklerime emri verdim, nasıl koşuyorlar.
Aya gideni sikeyim oğlum.
Onu satıyor. What the fuck?
Oğlum harbi.
Anlıyorum.
Aldığı ele bak ya.
Ya amına koyayım.
Bir saliseyle ananı sikeyim.
Alamadık mı lan?
Bir saliseyle kaçtı.
Alper gibi oldum amına koyayım. <laughs> Oğlum.
Site boş gel.
Lan bu Yavuz'muş.
Mal ben site'dayım zaten.
Tut Onur.
Oğlum nerede?
Altından çıktı. Aldım. Aa ölmemişsin lan. Nice.
Vallahi ölmedim.
Kanka pulstu ya.
Vay hoşuma.
Ananı sikeyim.
Adamlar hiç beklemeyecek. Hatta beyler arşivi aldık ya. Gidelim mi yukarıyı, sanki yukarı savunuyormuşuz gibi.
Gidelim. <laughs> Bombayı da biri taşısın yukarı.
<laughs>
<laughs> Orada sansın.
Bomba gibi durayım.
Var mısınız? Oğlum vallahi
Hadi. Hadi hadi yapalım.
Koşsanıza yukarı. Koşun yukarı koşun.
Ya amına koyayım ya.
Olsun, iyi fake dedik kanka.
Aa, alabilirdik. Bu silah <laughs> Nasıl arıyorlar bombayı?
Adam var. Oğlum aşağı kaçsak çok komik olurdu ya. Aşağı kaçabilsek sonra. Yok ya.
İndir aynen ya işte. La indir, ne olacak bir dene.
Nerede adam? Hazır bakayım.
<laughs> Öl bir. Heh.
Az amına koyayım.
Kriler bak şimdi hiç ses çıkarmayacaksın. Hiç çıkarmayacaksın. Aa yanıyorum lan. Ananı sikeyim. Senin ananı sikeyim, oynadığın çara bak ya.
Bak şimdi izle kanka. <laughs>
<laughs> O ne amına
O kadar tereddüt ettim ki vurmamak için. <laughs>
Tamam ben Flores oldum. Onur gene oyunun anasını sikecek. <laughs> Almışları.
<laughs>
Yiğit C4 yiyip ölecek böyle amına
C4'e öldüm.
Ben yaptım ben. Yiğit deneyeceğim de.
Oğlum Yager var lan. Amına koyayım oğlum.
At lan bir daha at şimdi, at at.
Atıyorum. <laughs> Alamadım amına.
Öyle bir.
Oğlum öleceğim. Ya gerizekalı.
Oğlum şöyle.
Nasıl beceriyorsunuz ki bunları?
Abi nefret ediyorum ya.
Aa, atsaymışım şu bombayı. Bak şimdi kanka. Benim dönüşe baksana kanka. Geri al.
Siz geri zekalısınız amına koyayım ya.
Çaresizlik dönüşü.
Oğlum bak bak benim. <laughs> Hazırlanmış. Bombayı da atıyorum amına koyayım.
Dude, what the fuck?